Sırada 200 bin lira değerindeki 9. soru var Sefan ve soru geliyor. Yoğurtla hazırlanan hangi adda bir çorba vardır? A. Beniyele. B. Lebeniye. C. Leyebeni. D. Yebenile. Hadi bakalım.
Şimdi yoğurtla,
Yoğurt sütten yapılır. Senin işin süt neredeyse.
evet.
Değil mi?
Şimdi Oktay Bey, yoğurtla bizim bildiğimiz ayran çorbası yapılır. Yani bizim orada ayran aşı derler.
Hı, hı.
Bunların hiçbirini duymadım ben. Beni yele.
Neler var bu ayran aşının içinde? Neler konulur?
Buna buğdaydan yapılan den deriz. Yani kabuğu alınmış diri buğday tanesi. İşte içerisine aşotu katılır. Tereyağı, bir de yoğurdun ayranı, yani yoğurttan yapılır. Soğuk.
Yapılan bir çorba.
Hayır hayır, sıcak.
Bu sıcak olanı.
Sıcak.
Bu sıcak olanı. Hı.
Sıcak, sıcak yapılır. Onu bizim orada yazın
Bir de soğuğu var diye hatırlıyorum. Ayran çorbasının sanki öyle hatırlıyorum.
soğuk da yenebiliyor.
Öyle mi?
Evet, yani fark etmez ama bizim orada genelde sıcak tüketilir. Özellikle düğün yemeklerinde, davetlerde milli takımı oluşturur.
Hı.
Yani olmazsa olmazımız ama beni yele, lebeniye, leye beni, ye beniyle. Ya bunların hiçbirini ben duymadım kardeş. Bunlar ne? Vallahi Oktay Bey, benim bu soruyla alakalı hiçbir fikrim yok.
O zaman tekrar bir durum değerlendirmesi yapalım. Muhtar.
Durum değerlendirmesi yapalım Oktay Bey.
Evet. 100 bin liramız var. Soruya cevap verirsen ve yanlış cevap verirsen 50 bin lira ile dönersin Pasinlere.
Evet. Evet.
Ama yok. Ama yok ben cevap vermeyeceğim dersen 100 bin lirayla gidersin. Ama soruyu bilirsen 200 bin liramız olur ve 300 bin liralık soruyu açarız.
Şimdi Oktay Bey, bu soruyu
Ama dur bir konuşalım biraz ya. Belki bir yerlerden bir şey çıkarırsın. Hı?
şimdi isim az bir yakın olsaydı
Hangi civarın yemeği olduğuna dair bir fikrin var mı?
yok.
Antep.
Antep.
Kilis Antep civarı.
Antep'e çok gittim. Antep'in kebabı meşhur. Böyle ayran yemeğini hiç yemedim.
Antep'in çok şeyi meşhur canım. Çok acayip yemekleri var.
Güzel yemekleri var Allah için.
Acayip, evet.
10 numara yemekleri var. Beni yele.
Lebeniye. Bu Arapça kökenli mi oluyor acaba bu?
Kökenini bilmiyorum ama yani olabilir.
Yani bu Oktay Bey, bu isimlerin hiçbiri Türkçe değil gibime gelir yani. Yani Beniyele, Lebeniye, Leyebeni. Yani tekerleme sorusu gibi bu çorbalıktan çıkmış.
<laughs>
Yani bunun çorbayla hiç alakası yok. Belki Antepliler şimdi bana kızacaklar.
Çorba olmuş. Soru da çorba oldu diyorsun yani.
Yani soru da çorba olmuş, evet.
<laughs>
Yani şimdi isimlerden hani bir yerden duymuşluğumuz olsa tatmasak da ben duymadım böyle bir isim.
Bütün Antepliler şimdi ekran başında diyorlar ki ah ah.
Yani onlar ya şimdi bizim Erzurum yöresiyle ilgili yemek sorusu gelseydi olurdu.
En meşhur yemeği söyle bakalım Pasinler, Erzurum.
Bizim en meşhur yemeğimiz su böreği. Bir ikincisi de nasıl desem ki biz ona gliko diyoruz.
Nasıl bir yemek?
O bulgurdan yapılır küfte halinde.
Hı.
Onu haşlarlar. Yoğurtla beraber sarımsaklı yoğurtla salçayla servis ederler.
Hı.
Ondan sonra ya birçok yemeğimiz vardır.
Kızlar oradan diyorlar ki babam hiçbir şey hatırlamıyor. Ne yemekler yaptı anam.
Yani eşimin yemekleri güzeldir, eline koluna sağlık. Ama böyle yemek yapmadı. Yani bunu eş yemedi. <laughs> Çorbayı yapmadı.
Geçen İlber Ortaylı anlatıyor.
Evet.
Diyor ki genelde diyor Doğu'da bayram namazları kılındıktan sonra erkekler eve gelir. Erkekler eve gelene kadar kadınlar saat 5'te kalkarlar. Ellerinden gelen her şeyi yaparlar.
Doğrudur.
Bütün yemekleri hazırlarlar.
Doğrudur.
Bayram namazından sonra erkekler otururlar, bütün onları yerler. Yedikten sonra da derler ki hey, vallahi anamınki başkaydı.
Yani o kuvvetle muhtemel var. Da ama şu anda yani Allah razı olsun eşim de güzel yemekler yapar yani. Allah var. İyidir o konuda. O İlber Ortaylı'nın dediği de doğru. Bizim orada o bir adettir. Biz genelde onu şöyle ifade ederiz. Yani bayramdan sonra, namazdan sonra ona da aynı iftar açma gibi, yani o namaz kılındıktan sonra o zamana kadar hiçbir şey tüketmeyiz yani.
Evet.
Akşamdan ne yemişsek onunla namaz kılınır. Mezarlık ziyareti yapılır.
Doğru.
Ondan sonra gelir ne varsa ne hazırlanmışsa yenilir içilir.
Doğru.
Ondan sonra bayram devam eder.
Evet.
Aslında bunu dadaşım bilirdi, bilirsen bunu yemiştir dadaşım. Şimdi bizim orada aile büyüklerimize dadaş diye, dadaşım diye hitap ediyoruz. Bizim Pasinler'de. Mesela benim bir dayım var, Hüseyin dayım. Onun yemek kültürü çoktur. Ona biz Hüseyin dadaşım diyoruz.
Hmm.
Yani bizim yakınımız olduğu için dadaşım ama
Hmm, hmm, hmm.
diğer yakın olmayanlar Hüseyin dadaş diye hitap ederler. Yani bizim orada dadaşım kelimesi meşhurdur.
Evet evet. Yani Elazığ'da da gakkoşum der, gakkoş derler.
Evet. Bunu dadaşım kesin bilirdi de.
Gakkom derler.
Vallahi Oktay Bey ben bu soruyu bilemeyeceğim.
Diyorsun.
Bilemeyeceğim kardeş.
Bir geçelim mi üstünden tekrar?
Geçelim.
Bir şunları bir tekrar bir hecele bakalım ya, belki aklıma gelir.
Yoğurtla hazırlanan hangi adda bir çorba vardır? Çorba vardır diyor.
Bir çorba var. Bu bir çorba. Bu bir çorba. Yani bu işte o yöreye ait bilinen, yapılan, yenilen, sevilen bir çorba.
Tamam çorba. Beni yele. Lebeniye. Leye beni. Ye benile.
Yemezsen yeme diye dördüncü, <laughs> beşinci şıkkı.
Valla Oktay Bey ben bu çorbayı yemeyeyim kardeş. Bu çorbayı kim hangi yöre yapıyorsa onlar yesinler.
Ben paramı alayım gideyim mi diyorsun?
Ben çekiliyorum.
Son kararım mı?
Son karar. Çorbayı yiyen yesin. Yani bulmaca gibi bir çorba.
Güzel.
Evet.
Peki ne cevap verirdin?
Peki ne cevap verirdim? Valla çıkarsa üzülürüm. Ne demiş? Beni yele, lebeniye, lebeniye, leye beni. Lebeniye derdim. Beş şıkkı.
Lebeniye mi derdin?
He.
Ahan da gördün mü?
Ula hele ulu. Sağlık olsun neydik ya. Sizinle tanıştık.
Bence de sağlık olsun. Tabii canım.
Efendime söyleyeyim burada güzel bir anı yaşadık.
Sohbet ettik, tanıştık, güzel güzel yarıştık.
Sohbet ettik. Evet.
Ha?
Evet. Yani içimden bir ses diyordu. Lebeniye, lebeniye. Lan dedim yoksa bu beni yer. En iyisi çekilip. Ama bu beni yedi. Ben onu yiyemedim. Neyse sağlık olsun.
Bence kızlar hemen bunu öğrenin. Gider gitmez.
Hele bir yapın.
Evde şunu bir yapın. Ne olduğunu da bir siz de görün bakalım.
Yapın da yiyek bak bu nasıl bir şeymiş.
O kadar 100 bin liraya mal oldu çorba bize.
Esat'tan öyle 200 bin liraya mal oldu.
Vallahi billahi ya. 100 bin liraya mal oldu. Ama hiç de fena değil.
Evet.
100 bin lirayla gidiyoruz.
Hayırlısı olsun. Nasip kısmet.
Hayırlısı. Buradan bütün Pasinlere selamlar olsun.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.